Acil kontrasepsiyon anlatacağım. Ee, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu U N F P A iki bin yirmi iki Dünya Nüfus Raporu'na göre tüm gebeliklerin nere-, neredeyse yarısı istenmeyen gebelikler. iki bin on beş iki bin on dokuz arası dünyada yüz yirmi bir milyon istenmeyen gebelik meydana gelmiştir. iki yüz elli yedi milyon gebe kalmak istemeyen kadın güvenli modern yöntem kullanmıyor. Kadınların dörtte biri cinsel ilişkiye hayır diyemiyor. Aile içi şiddete maruz kalan kadınlarda yöntem kullanımı yüzde elli üç daha düşük. İstenmeyen gebeliklerin yüzde altmıştan fazlası, tüm gebeliklerin yüzde otuzu kürtaj ile sonuçlanıyor. Kürtajların ise yüzde kırk beşi güvenli değil ve anne ölümlerinin yüzde beş on üçünün nedeni, yani kontrasepsiyon çok önemli. Ee, acil kontrasepsiyon nedir? Korunmasız cinsel ilişki sonrasında gebeliği önlemek için önerilen yöntemlerdir. Korunmasız cinsel ilişki, kontrasepsiyon kullanmama, uygunsuz kullanım <clears throat> veya zorla mecburen oluşan ilişkidir. Acil kontrasepsiyonun etkili olabilmesi için en erken vakitte kullanılması gerekmektedir. Rutin bir kontraseptif metot değildir. Gebelik sonlandırma yöntemi de değildir. Nasıl bir durum olabilir? Cinsel ilişki sırasında prezervatifin yırtılması ya da kayması, kok kullanımında iki veya daha fazla gün üst üste alınmasının unutulması, sadece progestin içeren doğum kontrol hapının geç alınması, depo medroksiprogesteron asetat enjeksiyonu için iki haftadan geç kalınması, kombine enjeksiyon, e, hormonal kontraseptifin yedi gün geç kalınması, rahim içi aracın kayması, yeni bir kontraseptif yönteme geçiş veya cinsel saldırı durumu olabilir. Ee, biz nasıl önereceğiz? İstenmeyen gebelik oluşma riskiyle karşılaşan acil kontrasepsiyon düşüncesi olan kadınlara önereceğiz. Tek kesin kontraindikasyon gebeliktir. Muayene veya laboratuvar testine aslında ihtiyaç yoktur. Ee, gebelik testini beklemek için geciktirmemek gerekir. Ne zaman önereceğiz? Acil kontrasepsiyon için hastalar genelde kontrole gelmezler. Başka sorunlar için geldiğinde hasta anlatabilir. Başka bir doğum kontrol yöntemini danışmak için geldiğinde belirtebilir. Cinsel saldırı sonrası muayene olduğunda önerilmelidir. Gebelik ihtimali var mı? Bunu nasıl değerlendireceğiz eğer kan testi veya idrar testi isteyemiyorsak? Menstrüel kanama sonrası cinsel ilişki olmamış, düzenli ve güvenilir doğum kontrol yöntemi kullanıyorsa, kanamanın yedi günü içindeyse, postpartum dört hafta içindeyse, düşük veya kürtaj sonrası yedi gün içindeyse, laktasyonda altı ay içinde ve hiç menstrüasyon kanaması olmamışsa gebelik ihtimali, e, bayağı yüksek bir ihtimal yoktur. Düşük riskli hastalar gebelik ihtimali düşük olan bir zamanda tek korunmasız ilişki, kontraseptif metot başarısızlığı, yüksek riskli hastalarsa birden çok korunmasız ilişkiye girmiş, düzensiz menstrüel siklusu olan, korunmasız ilişki siklusun ortasında menstrüel kanamadan yaklaşık on iki on dört gün önce ise yüksek risk taşımaktadır.
Hangi yöntemler bulunmakta? Bakırlı R I A, levonorgestrel içeren e, rahim içi araç, ulipristal asetat, e, levonorgestrel, mifepriston ve Yuzpe yöntemi bulunmaktadır. Bakırlı e, spiral veya rahim içi araç gebelik riski yüzde sıfır nokta bir, korunması ilişkiden beş yedi gün sonraya kadar etkili ancak gebelik testi negatif ise büyük olasılıkla etkili. Siklusun herhangi bir döneminde etkili. Body mass index ile etkilenmemekte, vücut kitle indeksi ile. Aynı siklusta sonraki korunmasız ilişkilerde de etkili ve e, ancak doktora başvuru gerektiren bir yöntem. Bakırlı e, R I A'da e, kanama, kramp, ağrı en sık bildiren yan etkilerden. R I A ile ilgili az sıklıkta uterin perforasyon, enfeksiyon izlenebilir. Cinsel yolla bulaşan hastalık riski var ise uygun değildir. Puerperal sepsis, açıklanmayan vajinal kanama, servikal kanser, trombositopeni de uygun değildir. Levonorgestrel içeren R I A'lara baktığımızda gebelik riski yüzde sıfır nokta üç, korunmasız ilişkiden beş gün sonraya kadar etkili ancak gebelik testi negatif ise büyük olasılıkla etkili. Siklusun herhangi bir döneminde etkili, vücut kitle indeksi ile etkilenmiyor. Aynı siklusta sonraki korunması ilişkilerde de yine diğeri bakırlı R I A gibi etkili ancak doktora başvuru gerektiren bir yöntem. Bakırlı R I A'ya göre daha az kanama ve kramp bildirilmiştir. sekiz yıla kadar da etkisi devam etmektedir. Ulipristal asetat otuz miligram e, selektif progesteron reseptör modülatörüdür. Gebelik riski yüzde bir nokta iki bir nokta sekiz. Korunmasız ilişkiden beş gün sonrasına kadar, L H piki olana kadar ve hemen öncesinde de etkili olduğunu bildiren yayınlar var. Ovülasyonu geciktirir, implantasyonu bozar. Vücut kitle indeksi otuzun altında yüzde bir nokta bir, otuzun üzerinde yüzde iki nokta altı gebelik riski mevcut. Kontraseptif metot kullanımı için beş gün beklemek gerekir ulipristal asetat kullandığımızda, e, hormonal kontraseptif için. Siklusta diğer ilişkilerde ise etkisiz. Reçete gerektirebilir. Bazı ülkelerde reçete gerektiriyor. Türkiye'de direkt parayla alınabiliyor. Obez hastalarda etkinlik azalması konusunda bilgi kısıtlı. Ancak bir çalışmada e, azalma e, izlenmemiş. Yine de seksen beş kilo üzeri e, spiral daha uygun önerilebilen bir metot olabilir. Sık bildirilen yan etkileri baş ağrısı, e, karın ağrısı, bulantı, dismenore, yorgunluk ve halsizliktir. Karaciğer toksisitesi ile ilgili de e, bildirilen e, çalışmalar var. Levonorgestrel bir buçuk miligram, gebelik riski yüzde bir nokta yedi, iki nokta altı, korunmasız ilişkiden üç gün sonrasına kadar etkili, beş güne kadar da etkili olabilir. Preovulatuar L H piki olana kadar etkili, preovülasyonu engeller. Servikal mukusta kalınlaşma, tubal motiliteyi bozma gibi etkisi var. Siklusta diğer ilişkilerde etkisizdir. Herhangi bir kontrasepsiyona hemen başlanabilir, reçetesiz alınabilir.
Piroksikam nonsteroid antiinflamatuar içeren tablet ile kullanımda gebelik riskinin daha da azaldığı düşük e, vücut kitle indeksi olan kadınlarda bildirilmiştir. Vücut kitle indeksi yirmi beş otuz arasında yüzde iki buçuk, otuzun üzerinde yüzde beş nokta sekiz gebelik riski bildirilmiştir. Ki, e, vücut e, kitle indeksi arttıkça serum değerlerinin azaldığı ve etkinliğin azalabileceği bildirilmiştir. Obezite cerrahisi geçiren malabsorpsiyon düşünülen hastalarda da etkinlik azalabilir. Obez hastalarda dozun üç miligram kullanılması ile ilgili çalışmalar net değil. Ancak yirmi altı üzeri vücut kitle indeksi veya yetmiş kilogram üzerinde kullanım önerisi de mevcut. Sık bildirilen yan etkiler menstrüel değişiklikler, bulantı, kasık ağrısı, yorgunluk, baş ağrısı ve mastaljidir. Mifepriston Türkiye'de yok. on yirmi beş miligram formları mevcut. Progesteron reseptör antagonisti her ülkede bulunmuyor. iki yüz miligram gebelik kaybının tedavisi ve medikal abort için kullanılmakta. Gebelik riski on miligram için yüzde bir buçuk bildirilmiştir. Herhangi bir kontrasepsiyon ile birlikte de başlanabilmektedir. Yuzpe yöntemi alternatif olarak kullanılabilir. yüz mikrogram etinil estradiol ve sıfır virgül beş miligram levonorgestrel e, kullanımıdır. Hazır preparatı yoktur. on iki saat sonra aynı dozu tekrarlıyoruz. Diğer yöntemlerden daha etkili ve yan etkisi yüksek bir yöntemdir. Ancak hemen bulunabilir ve maliyeti düşüktür. Yan etkisi bulantı, kusma ve antiemetik ile kullanılması tabii uygun olacaktır. Takipte en geç üç hafta kanama gecikmesi durumunda gebelik testi önerilir acil kontrasepsiyonlarda. Fazla kanama, karın ağrısı durumunda başvuru önerilir ektopik gebelik riski nedeniyle. Takipte gebelik oluşması durumunda oral acil kontrasepsiyon gebelik için kötü sonuçlar ile ilgili değildir ve konjenital anomali yapmadığı bildirilmiştir. Rahim içi araç takılmış ise çıkarılmalıdır. Dikkat edilecek durumlar: sitokrom P dört yüz elli karaciğer enzimi indükleyen ilaçlar oral acil kontrasepsiyon etkinliğini de azaltabilirler. Diğer e, hormonal kontrasepsiyonlar gibi. Üretici rifampin, efavirenz, karbamazepin ve fenitoin için de uyarmıştır. Vücut kitle indeksi otuz kilogram metrekare olan hastalarda levonorgestrel üç miligram kullanımı önerilmiştir bu hastalarda. İngilizler önermiştir. Ancak çalışmalar bu konuda net değildir. Alınan ilaçtan üç saat sonrasına kadar eğer kusma olduysa tekrar doz önerilir. Menstrüasyon kanaması genelde alınan ilaçtan bir hafta sonra olur. Mifepriston sonrası ise kanama gecikmesi daha çok olduğu bildirilmiş. İlaçlardan sonra bir ay içinde düzensiz kanama, lekelenme görülebilir. Tedavi gerektirmez. Acil kontrasepsiyon birden fazla kullanılabilir ancak gebelik riski daha da fazlalaşır ve siklus düzensizlikleri daha fazla görülür. Laktasyonda bu ilaçlar kullanılabilir ancak ulipristal asetat için bir hafta sütü sağma ve atma önermiştir. E, süte geçtiği belirtilmiştir. Adolesan dönemde de kullanılabilir. Çok teşekkür ediyorum dikkatiniz için.